Ya bilmiyorum, bilmiyorum. Bazı insanlar için biraz çıkıp beğenmek bile yetebiliyor yani. Ya bilmiyorum işte. Kaşını gözünü beğeniyor, seviyor, dünya turu yapmak istiyor. Evlenmek istiyorlar, çocuk yapmak için birlikte oluyorlar. Ben anlamıyorum ki. Allah benim belamı versin. Anlamıyorum, gerçekten anlamıyorum. Yani hiç anlayamadım. Ben aşık olmadan yapamıyorum yani. Anlatabiliyor muyum? Anlamıyorum ki. Bilmiyorum. Niye buradayım, niye bunları konuşuyorum onu da bilmiyorum.
Tüh be. Tam da sosyal medya mevzuatını bir ilişkisi vara çevirmiştim. Arkadaşlar şey yazmış, vay kanka seni de kaybettik işte bilmem ne, kuzucuğum mutluluklar bilmem ne falan hepsini yazmışlardı da.
Gerçekten.
Hayır. <laughs> Yok ya. Yani makaraya sarmaya çalışıyorum da saramıyorum zira bu sefer makara fena halde beni sarmış durumda ya. Neyse, bize ayrılan sürenin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Ben bu buruk gülümsememi ve gözyaşımı alıp inceden yollara doğru koyulurken sen...
Özür dilerim. Seni üzdüğüm için özür dilerim. Ben de bilmiyorum ne yaptığımı bilmiyorum. Belki de pişman olacağım.
Yapma Mike, gerek yok yani. Aşk oyunu. Bir tane kuralı var, o da net. Zorla güzellik olmuyor. Ama zaman her şeyin ilacı. Yani bir bakarsın yıllar geçmiş. Baya baya geçmişler, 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 geçmişler. Sen hala benim elimi tutuyorsun. Elimi bırakman için özel bir hat aramamız falan gerekiyor mu?
İşi de bırakayım mı?
Saçmalama.
Gideyim mi ben? Görme beni.
Ben seni görmezsem daha çok üzülürüm ki.
Yurt dışına falan da giderim yani. Belki çünkü karşılaşırız.
Bak Kanada var mesela. Kanada iyi bir yer galiba. Yani ben gidersem oraya gideceğim. İstiyorsan beraber gidelim.
Ben ciddiyim.
Ben de ciddiyim. Bence sen şimdi git, tamam mı? Yarın bir daha gel ve bir yere kaybolma.
Peki ben geldiğim zaman yani eskisi gibi olabilecek mi?
Yani şöyle, tam zamanlı medeni insanlar olmasak da yarı zamanlı medeni sayılırız. Tamam mı? Yani bence eskisi gibi olur. Yani çok bir sorun olacağını düşünmüyorum. Sen şimdi git, ben bu mumları zartı zurtu falan bir toparlayayım etrafı.
Yani. Hadi git.
Sen benim masum biricik meleğim.
Hadi.
Aşk oyunu buna derler güzelim, seçmelisin birini. Bir şöyle bir böyle derken kaçırıp harcarsın sevgileri. Yeni aşk caydırır, çoğu zaman aldatır, gelen gideni aratır. Aşk oyunu buna derler güzelim, aklını başından alır.